Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hüda Par'ı partiye tanıtmıştık. Biraz bir şey dağıtmıştık.
İnşallah.
Hür Dava Partisi'ne geliyoruz. Partimizi tanıtma amaçlı biraz broşür dağıtıyoruz. Allah razı olsun. Size dua edin.
İnşallah. İnşallah elimizden gelen. Allah razı olsun. Buyurun içeri gelin, oturalım.
Biz Hür Dava Partisi'ne geliyoruz. Partimizi tanıtma amaçlı. Allah sizden razı olsun. İslami bir partidir Allah. Allah sizden razı olsun. Biz Hür Dava Partisi'ne geliyoruz. Partimizi tanıtma amaçlı biraz bir şey dağıtıyoruz. Bize dua etsinler abla. Hayırlı günler. Allah. Hüda Par'dan geliyoruz. Partimizi tanıtma amaçlı bir şey dağıtıyoruz. Allah bize dua edersiniz. Allah sizden razı olsun. Sadece dualarınızı bekliyoruz.
Niye geldin?
Okuyun inşallah.
Abi yok mu evde abi?
532.
Anacığım, biz Hür Dava Partisi'nden geliyoruz. Partimizi tanıtma amacıyla bir broşürümüz var, dağıtıyoruz. Bizlere desteğinizi ve duanızı unutmayın inşallah.
Evet.
Allah'a emanet olun canım, Allah yardımcınız olsun. Allah'a ısmarladık.
Alışmamışsın yerde oturma da kusura bakma.
No, ben ayaklarım.
Kalkıyor Bekiriye.
Ki?
Em Hür Dava Parti'ye teni. Eva el brüşike me inşallah de bixuni dua biki me.
İnşallah dua Daha Hazreti Peygamber.
Ma guni digerin.
Xudê me be xatir navê Xudê Hazreti Peygamber. Qencî weke ew em.
Ya xani ya te bu.
Ew jî gelê me.
Ya ew?
Ew jî gelê me.
Ye hacı.
Ew jî girê me.
Vekalet
Serçavê me, serçavê me. Daha Xudê Hazreti Peygamber. Allahu Teala razı inşallah.
Hür Dava Partisi olarak seçim startı verdiğimiz günden bugüne kadar Ağrı halkımızın esnaflarını belirli aralıklarla teker teker ziyaret ettik. Daha sonra Ağrı'mızın mahallelerine giderek halkımızı teker teker kapılarını çaldık. Halkımız kapılarını güler yüzle bize açtılar. Bu konuda yani memnuniyetlerini gösterdiler.
Bu çalışmalarımızı biz teveccühünü gördüğümüzden daha sonra biz burada köylere davamızı götürelim dedik. Ekiplerimizi oluşturarak köylere ziyaret ekipleri gönderdik. Yaklaşık Ağrı'mızın merkez köyleri 30 adet köye arkadaşlarımız gitti. Aynı şekilde halkımız kapılarını açtılar. Gönül kapılarını da açtılar. Halkımız gerçekten bizi seviyor, bizi tanıyor. Biz bu halkın çocuklarıyız. Normalde halkımızla konuştuğumuz zaman mevcut siyasi partiler arasında kendilerine en yakın parti olarak Hüda Par'ı görüyorlar. Gerçekten dinimizle, dilimizle, örf ve adetimizle bu halka en yakın olan kimseleriz. Ben burada Kadirşinas Ağrı halkımıza sesleniyorum. Seçim gününde sandık başınıza geldiğinizde bu kardeşlerinize yana oylarınızı tercih ediniz ki biz size hizmetkar olalım. Ve aynı zamanda bu parti çalışmalarında parti çalışanları olan üye ve gönüllerimize halkımızın huzurlarında bu hava şartlarında, zor hava şartları, normalde Ağrımız şu an kış şartlarındadır. Bu zor hava şartlarında gösterdikleri gayret ve gayretlerini Allah-u Teala artırsın. Ben kendilerinden gerçekten onları tebrik ediyorum bu çalışmalarından dolayı. Allah-u Teala onlardan razı olsun diyorum.